Herkese merhaba. Kanal D ekranlarının iddialı dizileri arasında yer alan Eşref Rüya dizisi, konusu ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dizide yer alan karakterlerin ise gerçek hayatta kimi anlattığı merak ediliyor. Özellikle Eşref Rüya dizisinin Eşref'inin gerçek hayatta kimi anlattığı merak edilenler arasında yer alıyor. Mafya ve aşk temalarının ön plana çıktığı Eşref Rüya dizisi tamamen kurgusal bir hikayeye dayanıyor. Eşref Rüya dizisinin Eşref'i de dizinin hikayesi gibi kurgusal bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ethem Özışık ve Lokman Maral'ın kaleme aldığı dizide Eşref karakterinin gerçek hayatta kim anlattığı bilinmiyor. Kurgusal bir temele dayanan dizide Eşref karakterinin kimsesizlikten suç dünyasına uzanan yolculuğu ve yaşadığı imkansız aşk gerçek hayattan uyarlanmış gibi hissettiriyor. Dizinin konusu ne kadar güçlü olsa da Eşref karakteri sadece senaristlerin hayal gücüne dayanıyor.